Merhaba arkadaşlar, ben Bilal Karataş, matematik öğretmeni. Bugün geometrik diziden bahsedeceğim. Geometrik dizi nedir arkadaşlar? Ardışık her iki teriminin oranı sabit olan dizilere geometrik dizi denir. Geometrik dizide arkadaşlar sabit orana ortak çarpan diyoruz ve bunu genellikle hangi harfle gösteriyoruz? R ile gösteriyoruz. Ortak çarpanı R ile gösteriyoruz. Şimdi arit-, e, geometrik dizinin genel terimini nasıl bulacağız arkadaşlar? A bire A bir diyeceğiz. Ortak çarpan R olduğu için her terim bir önceki terimin R çarpanıyla çarpılmasıyla oluşturulacak. A iki ne olur? A bir çarpı R olur. A üç ne olur? A bir çarpı R kare olur. Bir daha R ile çarpıyoruz. A dört ne olur? A bir çarpı R küp. Bu şekilde devam ediyoruz. A n eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir. İşte bu bizim geometrik dizinin genel terimidir arkadaşlar. Yani bir sayı var burada, R bir sayıdır, reel sayıdır. Bunun kuvveti şeklinde yazılabilen sayılara biz geometrik dizi diyeceğiz. Örnek verelim arkadaşlar. İşte üç n artı beş, n kare artı dört, iki üzeri n, bir de ne diyelim bir bölü n. İfadelerinden hangileri bir geometrik dizinin genel terimi olabilir arkadaşlar? Nasıl olacak? Bir sayının n'inci kuvveti, yani üstel şeklinde yazılmış olacak. O zaman ne oluyor arkadaşlar? iki üzeri n sadece geometrik dizinin genel terimi olabilir. İlk örneğimiz şöyle. A n geometrik dizi A bir dört, R üç ise A dört kaça eşittir? Hemen A dört A N neye eşittir? A bir çarpı R üzeri n eksi bir. Bunu kullanacağız arkadaşlar. O zaman A dört neye eşittir? A bir çarpı R üzeri üç. A birimiz kaç? dört. R'miz nedir? üç. üç üzeri üç. üç üzeri üç yirmi yedi çarpı dört seksen, yüz sekiz mi olur arkadaşlar? Bakalım seksen, yirmi sekiz daha yüz sekiz olur. A N geometrik dizi A bir beş bölü otuz iki, R eşittir iki ise bu dizinin kaçıncı terimi yirmi olur?
Şimdi kaçıncı terim yirmidir bilmiyoruz. N'inci terim yirmi olsun. Yani A N eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir eşittir yirmi olacak. A birimiz kaç arkadaşlar? beş bölü otuz iki çarpı R'miz nedir? iki üzeri n eksi bir eşittir yirmi olacak. Şuradan sadeleştirme yapalım hemen. Burası dört olur. iki üzeri n eksi bir eşittir otuz iki çarpı dörtten yüz yirmi sekiz, yani iki üzeri yedi olur. N eksi bir kaça eşittir? yediye eşittir. N eşittir sekiz. O zaman bu dizinin sekizinci terimi yirmiye eşittir. Notumuz var arkadaşlar. Bir terim A K eşittir karekök içinde A K eksi B çarpı A K artı B, yani geometrik ortalamasına eşittir. Bunu şöyle yazabiliriz. A iki eşittir A bir ile A üçün çarpımına eşittir. Buna eşit mesafede diyemeyiz arkadaşlar. İndis olan, indis olarak eşit mesafede bulunan terimlerin geometrik ortalamasına eşittir. Mesela A beş eşittir. İndis olarak eşit mesafede bulunan ne vardır? İşte A dört vardır, A altı vardır. Bunların geometrik ortalamasına eşittir. Aynı zamanda iki öncesinde ne vardır arkadaşlar? A üç ile iki sonrasında ne var? A yedinin geometrik ortalamasına eşittir. Bunlar arkadaşlar A beşe eşit uzakta değildir. İndis olarak eşit mesafede bulunuyor. Örneğimiz şöyle. A N geometrik dizi A dört beş bölü dokuz, A yedi on beş ise A dokuz kaça eşittir? Bir de R'yi nasıl hesaplayabiliriz arkadaşlar? R eşittir. Gerçi bu kalsın. Bunu ispatlamazsak da bulabiliriz. A yedi bölü A dört neye eşittir? Onu bulmamız lazım arkadaşlar. A yedi bölü A dört. A yedi yerine ne yazabiliriz? A bir çarpı R üzeri altı. Buna da A bir çarpı R üzeri üç. Düzenledik arkadaşlar. Bu da kaça eşittir? R küp'e eşittir. R küp neye eşittir? Bunları böldüğümüz zaman on beş bölü beş bölü dokuz. on beş çarpı dokuz bölü beş. Sadeleştirdik. yirmi yedi. R küp üç üzeri üç ise yirmi yedi. R eşittir üç. R'yi bulduk arkadaşlar. O zaman A dokuzu nasıl yazabiliriz? A dokuz Eşittir. Kısa yoldan yazacağım arkadaşlar. A yedi çarpı R kare şeklinde yazabilirim. Yani normalde ortak çarpanımız R idi. Biz terimleri R ile çarpa çarpa götürüyoruz. A yedi buysa A sekiz bir tane R ile çarpacağız. A dokuz bir tane daha R ile çarpacağız. O zaman A dokuzumuz eşittir. A yedimiz on beş çarpı R'miz üçtü. üçün karesi. Ne olur? on beş çarpı dokuz, doksan, kırk beş, yüz otuz beş olur. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir önceki özellik var arkadaşlar. A N geometrik dizi A P A K çarpı R üzeri P eksi K'ya eşittir. Biraz önce yaptık aslında. A on ne eşittir? İşte A beş çarpı R üzeri beşe eşit. İndisler farkı. İşte A yedi ne eşittir? A beş çarpı R kare olur. yedi ile beşin farkı iki olduğu için. A N geometrik dizi A altı eksi A üç bölü A üç yirmi altı ise bu dizinin ortak e, çarpanı kaçtır? Bu soruyu çözeceğiz. Şimdi A altı yerine ne yazabiliriz? A bir çarpı R üzeri beş eksi A bir çarpı R üzeri iki bölü A bir çarpı R üzeri iki. Bu ifadeleri sadeleştirmeye çalışalım. A birler gider. R kare parantezine alırsak ne kalır? R küp eksi bir bölü R kare parantezine aldık. Bunlar da sadeleşti. R küp eksi bir eşittir yirmi altı. R küp eşittir yirmi yedi. R kaç çıkar buradan arkadaşlar? üçün küpü olduğu için R eşittir üç bulunur. Dizinin ortak çarpanı üçtür. Bu Ö S Y M'nin sorusu arkadaşlar, geçen senenin yani iki bin yirminin sorusu arkadaşlar. Bütün terimleri pozitif ve ortak çarpanı R olan A N geometrik dizisi için A N geometrik dizisi için A birimiz üç bölü iki artı R, A yedi eşittir A beş artı on iki çarpı A üç ise A sekiz kaça eşittir? Ö S Y M'nin sorusunda şurası biraz farklıydı, ben değiştirdim birebir aynı olmasın diye. Şimdi bu soruyu çözelim arkadaşlar. Şimdi A yedi yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? A bir çarpı R üzeri altı eşittir. A beş yerine ne yazabiliriz? A bir çarpı R üzeri dört artı on iki çarpı A bir çarpı R üzeri iki. A birler gider arkadaşlar. A birler gidiyor. Her tarafı R kareye de bölersek R üzeri dört eşittir R kare artı on iki. Bu tarafa alalım. R üzeri dört eksi R kare eksi on iki eşittir sıfır. Bu, burada değişken değiştirirsek ikinci dereceden bir denklem elde ederiz. Yani biz R kareye A dersek ifademiz ne olur? A kare eksi A eksi on iki eşittir sıfır şekline dönüşür. Burası arkadaşlar eksi dört ile üçün top çarpımı, eksi dört ile üçün toplamı. O zaman A eşittir dört, A eşittir eksi üç. A neydi? R kareydi. R kare negatif olamaz. O zaman R kare eşittir dört, R eşittir iki alacağız. Bütün terimler pozitif olduğu için R de pozitif, eksi iki almıyoruz. Buradan A birimiz ne olur arkadaşlar? A bir eşittir iki yazdık R yerine. üç bölü iki artı ikiden o da ne olur? dört, yedi bölü iki olur. A biri bulduk arkadaşlar. R'miz kaçtı? iki idi. O zaman A sekiz neye eşittir? Hemen A sekizimiz eşittir A bir çarpı R üzeri yedi. A birimiz kaçtı? yedi bölü iki çarpı R'miz iki üzeri yedi. O da yedi çarpı iki üzeri altı altmış dörttür. altı kere yedi kırk iki, dört yüz yirmi olur. yedi kere dört yirmi sekiz, dört yüz yirmi, yirmi sekiz daha dört yüz kırk sekiz olur. ÖSYM sorusu da hemen hemen aynı, sadece burayı ben değiştirdim. Birebir aynı olmasın diye arkadaşlar, güzel bir soruydu. Yine ÖSYM'nin eski yıllarda sorduğu soru. A N geometrik dizi A bir eksi A beş, A üçün karesi eksi A birin karesi eşittir dört bölü dokuz ve A iki üç bölü iki ise A dört nedir? Burada arkadaşlar bir şeyi hatırlatayım, soruda yazmamışım. Bütün terimleri birbirinden farklı demiş. Çünkü şurayı çözünce farklı bir şey daha karşımıza çıkabiliyor. Onu ele almamamız için bütün terimler birbirinden farklı denilmiş. Şimdi bu ifadeyi açalım. A beş yerine ne yazabiliriz? A bir çarpı R üzeri dört eksi A bir. Aşağıyı da A üç yerine ne yazabiliriz? A bir çarpı R üzeri iki karesini alırsak A birin karesi çarpı R üzeri dört eksi A ikinin A birin yine karesi. Burada arkadaşlar A bir parantezine aldım. R üzeri dört eksi bir bölü. Şurayı da A birin karesi parantezine alırsam R üzeri dört eksi bir. Bunlar sadeleşir arkadaşlar. R birden farklı olduğu için eşittir dört bölü dokuz. Buradan şu A birlerden bir tanesi gider. A bir neye eşittir arkadaşlar? Bunu bu tarafa attık. dokuz bölü dört bulduk. A iki neye eşittir? üç bölü iki eşittir. O zaman A iki bölü A birimiz neye eşittir? R eşittir. Bu bölmeyi yapalım arkadaşlar. Biraz eskiden işlem kalabalığı fazlaydı arkadaşlar. A iki kaçtı? Ee, üç bölü iki idi. üç bölü iki bölü A birimiz dokuz bölü dörttü. Çarpalım dört bölü dokuzla. Buradan ne çıkar? iki bölü üç çıkar. R'miz iki bölü üçmüş arkadaşlar. A dördü bulacağız. O zaman A dört eşittir A bir çarpı R küp olur. A birimiz kaçtı? Yazıyorum. dokuz bölü dört çarpı R'miz iki bölü üçün küpünü alacağız. Kaç olur? dokuz bölü dört çarpı sekiz bölü yirmi yedi. Sadeleştirdik. Kaç kalır? iki bölü üç olur. İşlem hatası olmadıysa arkadaşlar. ÖSYM'nin eskiden sorduğu soru tarzı bu şekilde. Evet. Önemli bir notumuz var arkadaşlar. Bunun ispatını yapabiliriz ama şimdilik yapmayacağım. X, Y, Z hem aritmetik hem de geometrik dizi oluşturuyorsa X eşittir Y eşittir Z olmalı. Bunun ispatını şu şekilde yapabiliriz. Yani aritmetik ortalama yaparsak X artı Y bölü iki eşittir. Geometrik ortalama yaparsak X çarpı Y. Bu eşitliği yapmamız lazım. Her iki tarafın karesini alırsak X kare artı Y kare artı iki x y eşittir dört çarpı xy olur. Buradan da arkadaşlar x kare artı y kare eksi iki x y eşittir sıfır. X eksi y'nin karesi eşittir sıfır. Buradan ne olmalı arkadaşlar? X eşittir y olmalı. Y, Z için de aynı şey yaparsak x eşittir y eşittir z bulunur arkadaşlar. Bununla ilgili örneğimiz şu şekilde. üç x artı bir yedi x kare artı y hem aritmetik hem de geometrik dizi belirtiyorsa x çarpı y ne olur? O zaman bunlar hepsi birbirine eşittir. üç x artı bir yediye eşittir. X kaç olur? iki olur. X kare artı y eşittir yedi olur. X yerine iki yazdık. dört artı y eşittir yediden y eşittir üç olur. Buradan da x çarpı y ne olur? iki çarpı üçten altı bulunur.
Şimdi geometrik dizide ilk n terimin toplamını nasıl buluruz? S n eşittir A bir, A iki, A N toplamından bahsedeceğiz. İşte A bir yerine A biri yazdık. A iki yerine A bir çarpı R yazdık. A üç yerine A bir çarpı R kare yazdık. A N yerine A bir çarpı R üzeri n eksi bir yazdık. Bunları A bir parantezine alırsak ne kalır geriye arkadaşlar? bir R, R kare, R üzeri n eksi bir kalır. Sonra A bir çarpı, bu toplamı biraz önce verdik toplam sembolünde. Önceki derste vermiştik arkadaşlar. Bu da R üzeri n eksi bir bölü R eksi bire eşittir. Örneğimiz şöyle arkadaşlar. bir bölü üç, bir, üç, dokuz, yirmi yedi, iki yüz kırk üç. Bu toplam neye eşittir arkadaşlar? O zaman ne yapacağız? bir bölü üç parantezine alırsak bir artı üç artı bu şekilde gidersek arkadaşlar bir bölü üç parantezine alırsak bir olması için buranın üç olması gerekiyor. Bu şekilde şurası arkadaşlar üç üzeri beştir. O zaman bu son terimimiz ne olacak? üç üzeri altı olacak. O da neye eşittir? bir bölü üç çarpı üç üzeri yedi eksi bir bölü üç eksi bir. Bu işlemin sonucunda bu şekilde bırakabiliriz. Şu toplam neye eşittir arkadaşlar? bir, iki, ikinin karesi bu şekilde giderse burada R'miz kaçtır arkadaşlar? R eşittir ikidir. O zaman sonuç ne olacak? iki üzeri on bir eksi bir bölü iki eksi birden ne olacak? iki üzeri on bir eksi bir bulunur. Evet, dizilerle ilgili söyleyeceklerim şu anlık bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra şeyler var. İşte özel diziler var, üçgensel sayı var, karesel sayı var. Sonra konu bitiyor. Ben onlara şimdilik değinmeyeceğim. Burada bırakacağım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.